Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kapalı pide yapıyoruz. Yoğurma kabımıza iki su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. bir paket kuru mayamızı, bir tatlı kaşığı şekerimizi, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı süt. Malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. İlk önce bir bardağımızı döküyoruz. Karıştırıyoruz. İkinci bardağı döküyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Üçüncü bardağı da döktüm. Yaklaşık dört su bardağı un kullandım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Hamurumu mayalanmaya kaldırıyorum. Yarım saat mayalanacak. Yarım saatin sonunda hamurumuzun havasını alıyorum. Unlamış olduğum tezgahıma hamurumu döküyorum. Hamuru altı eşit parçaya böleceğim. Böldüğüm parçalarımı yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Bir kenara diziyorum. Üzerlerini kabuk bağlamasın diye örtüyorum. Bir beş dakika dinlendirdikten sonra açmaya başlıyorum. İlk önce elimle açıyorum, daha sonra oklavayla açacağım. Yavaş yavaş açıyorum. Yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için un kullanarak açıyorum yapışmasın diye. İnce uzun bir şekilde açtıktan sonra tam orta yerine harcımızı koyuyorum. Ben peynirli ve patatesli yaptım. Siz dilerseniz kıymalı ve ıspanaklı da yapabilirsiniz. Tam orta yerine harcımı koyduktan sonra kenarlarındaki hamuru üzerine kapatacağım. Boşta kalan hamurları kapatıyorum. Tam uç kısımlarını da birleştiriyorum. Şöyle. Daha sonra yağlı kaseyle fırın tepsimize koyuyorum. Bir tane de patatesli yapacağım. Onu da göstereyim size. Yine aynı şekilde önce elimle daha sonra oklavayla açıyorum. Yine aynı şekilde harcı tam ortasına koyuyorum. Açıkta kalan hamurlu yerlerini de üzerine kapatacağım.
Üzerine kapatıp kenarlarını yine aynı şekilde birleştiriyorum. Hamurlarımın hepsini fırın tepsisine dizdim. Bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı pekmezi de karıştırdım, üzerine süreceğim. Ben yumurta kullanmadım burada. Pekmez de kızartıyor üzerine. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atıyorum ve pişiriyorum. Pidelerim pişti, yemeğe hazır. Üzerlerine tereyağı sürtüyorum. Daha yumuşak olsun diye. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim.